Kimse yok.
A var mı?
Arkası duruyor yani.
La hepsi burada ya la. Ha Emre double atmışım.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bir tane vurayım çekilin.
Telefona bakıyorum.
Emre gördün mü double'ı?
Telefona bakıyorum.
Abla can verir misin ya? Sana bir
Gel orada.
Thank you very much. Lan adam burada.
Önünde.
Buradan aşağı düşülüyor mu? Ah düşülmüyor.
Namazı kıldıktan sonra yo. Abraya uyuydun ha ya. Ya ne diyeyim yani?
Ah siktir ya. Atamadım.
Işığı kapattı. Aa, arkası duydum.
Var.
A var. A A A A A A.
Ee, hala A W P var.
Dört kişi, dört kişi.
Ya. Şorta bak Ömer. Tap.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
E, var mı? Ultim var mı? Bizde Sage yok mu? Sage ölmüş
Burada üç kişi var.
Ömer sağda sağda, hepsi sağda.
Kaç?
Ne oluyor?
Var mı?
Kaçırdım, bir tane var mı?
Yok kalmadı ki.
A var yine. Kalaba bu sefer.
Bura boş.
Tamam bekle, işaretleyeceğim.
Yok yok. Varmış.
Oğlum bırakın bir fake'e.
Aa, Sol, solda bir, sağda iki.
Kameram dört saniye.
Hepsi orada mı?
Evet, şarapta sova.
Ah
Sova şarap.
İyileştiriyorum.
Çok iyi.
Sol tarafta değil mi Muhammed abi?
Tek duvara
Yok, sağ tarafta. Sağ tarafta.
Tertemiz duvar.
Şunu kırın.
Benim ben.
Üstünde abi.
Kaan. niye küstün abisi açıkla şimdi.
Beni troll- T trolledi abi bu salak Emre öyle.
Ne yaptı?
Artistik yaptı bana.
Lan ben salak sana bir şey yapmadım ki. Çağırdın beni. Ben de dedim ki şimdi oynuyoruz. Ben seni arkadaşlarımlayken çağırdım.
Mes bir tane tek var B'de. Bir tane.
Can lazım can, aa can lazım.
Sage orada, Sage orada. Ömer.
Can lazım abla.
Gel.
Bu B'yi deniyorlar bak.
Yok yok abi ya adamlar.
Sadece Reis B'de.
A dönmüş olabilirler ama.
Bence
Yardım, yüz yirmi vurdum Sage'e ya.
Geri zekalı çıkışı görsen abi.
Sage var. Alo.
Top mid'de Sage'i gördüm.
A'lar ha.
Dolduruyorum.
Benim döndüğüm.
Kafama yedim.
Yerde.
Sage'e vurdum bir tane.
Bir düşman kaldı.
Ağzına sıçayım ya.
Fuck. B, B arkası.
Sağ tarafında bir de şeye doğru gidiyor.
Şurada.
Ha burada burada dur. Dur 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 dur.
Ne çok konuşuyorsunuz ya.
Mid, mid.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mert.
doksan doksan vurdum doksan.
Bir düşman
Öleceğim.
Muhammed koş koş. Helal.
Bir düşman kaldı.
Bir şey rampa. A rampa.
Spike yerinde.
A'da rampa mı var abi?
Ne? Adam çok iyi one tap attı bana. Oy.
Geri zekalı.
Ben de şu an dalıyorum. Hiç yok Cypher main şey değil.
Birlikte.
Saldıracağım abi.
Bu bizim ateş adam niye şey A F K?
Tamam vur işte.
Öldü öldü.
Yani ölsün bir zahmet. Adam adam bana vuruyor. Sage mid'de yüz yirmi vurdum.
Kaldırayım mı?
Beni kaldır, beni beni beni.
Kaldır kaldır.
Görevin daha bitmedi.
Umarım ölürsün Kaan.
Ya bu Sage ne yapıyor abi? Yeter.
yüz yirmi vurdum bana. otuz doksan canı var.
Bir düşman kaldı.
Site'da herhalde.
Gir, gireceğim direkt hayırlısıyla.
Gir.
Kır şunu.
Market.
Hani?
Market.
Spike aldım.
Nice.
Geçecektin. Yardım.
Bakalım vuralım şunu.
Yardım.
Alma eline kanka.
Yardım.
Şeyi alma eline. Silahla çıkalım ben.
Kamera kamerayla vur bak.
Atma kamerayı.
Ö- öldü.
Bu kadar ya.
Bak bak. Burada da var. Solda. A P A P.
Sağda. Öldü.
Ondan sonra
Açıldı.
A'ya gidiyorum abi.
Bir market var.
Kimmiş ya?
A açıldı, dikkat et Aylin.
A mı açıldı?
Evet.
Gel gel şu an boş ha. Gir Mert abi.
A boş işte, ben de onu diyorum.
Aha biri şeyde long'da.
Bir düşman kaldı.
Evet, son
Burada burada long'da.
Koş koş Aylin.
Lan işaretledim öldü. Heh.
Bariyer kuruldu. Dikkat dikkat.
Gelsin gelsin, beni bilmiyor.
Ananı sikeyim.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya bana attı o. Heal var mı?
Mert ölseydin sana var ya deli gibi küfür edecektim.
Heal yok mu?
Heal'ım yok. Yok. Onu ben alayım mı? Var mı? Ha, tamam.
Al al al.
Lan adam geldi. Hepsi buraya dönecek şimdi ya.
Dolduruyorum.
Ultim var.
Dolduruyorum.
Heaven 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 biri.
Görüş kısıtlanıyor.
Nerede? Kapattım.
Haydi dikkat et.
Şunu al götür. <laughs>
Bak kamera koydu buraya.
Ya Ömer. Kötü bir yerdeyim.
Kaan.
Hay ananın göt şeyini. Bir daha düştü.
Dolduruyorum.
Bir tane elektriğin orada.
Markete bakıyorum abla ben buradan. Seed.
A'da iki kişiler.
Bu bana vurdu ya.
Düşman görüldü.
C T var bir tane.
Ben markete bakıyorum şu an.
Rakip öldürüldü.
İlk sağın yok.
Of bana pis tek attı ama ya bu.
Site biri ya. Biri site abi. Duvar kırılacak ya.
Ben girsem ne anlamı kalacak ya?
Görüş görüş kısıtlanıyor.
Şey yok. Burada bu arada.
Abla burada.
Dolduruyorum.
Middeki Sage'i
Tamam sakin.
Can var mı can?
Sakin kal. yüz altmış altı vurdum pazar. Sage. Helal.
Eğil.
Çok iyi.
Son otuz saniye.
Sage pazar.
Sage çok pis vuruyor mesme.
Reyna C T.
Reyna arka değil mi?
Bir düşman kaldı. Şifacı indi.
Tamam. Şu an belli değil.
Yo yo şeyde şeyde şeyde.
Kaç.
Ee,
Dön dön geri dön koş. Aldı aldı.
Koşuyorum da yetişemeyeceğim muhtemelen.
Son on saniye.
Koşmamız lazım üstüne.
Sen koy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka. K.
Ucuzcu.
Nice.
Ulan son anda.
Ay bir, iki saniye bir saniye vardı.
Gözü kapalı bile hallederdim. Son sayı. Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Ultim var. Pikleyebilirsin. Şey.
oh my. Tamam beni kaldır yine.
Evet.
Ama tam duvar dibine kaldır da düşmeyeyim ya.
<coughs> Onu ayarlayabilirsin.
Kendini kaldır istiyorsan altına koy.
Yürüyün.
Bak.
Fark etmez ya. Ben seni koruyayım gel. Ben yine senin yanına çıkarım oraya.
Kamerasını kır. Botu kır.
Çık sen çık.
Aylin heal'a geliyor.
Kendin hayır oradan değil oradan değil oradan çık kaç kaç.
Reyna short'ta yine. Buraya
Bak şunun üstüne çık. Şunun üstüne çık.
Aylin.
Altına koy. Oradan.
Aylin heal atar mısın?
Heal'ım yok.
Abla markete bak sen yeter. C T ben de markete bak sen.
Ölü var mı bu yakınlarda? Ulti atayım.
Görüş sağlıyorum.
C T var bir tane.
Reyna A'da hala.
Düştüm.
Ya abi timinglere bakar mısın? C T'den gösterecek bize.
Girelim
C T.
Öldü. G G V P guys.
Nerede la o?
Kur.
C T'dir herhalde.
Pazar.
Market.
Oy bir mermi ha?
Ne izliyor?
Valla split'e de okeyim artık. Bind. Beni bitirdim de.
Ne dediğini anladın mı?
Biri çıksın diye de gariban gibi izliyor dedim.
Ömer.
Hala.
Yok lan.
Ay keşke Sage almasaydın.
Bir şey seç de başka bir ajan seç de ben Raze'i alayım ya.
Yapacak bir şey yok.
Bak yine di- direkt insta pick.
B'ye gidiyorum.
Allah.
Körüm amına.
Kartları alalım abi.
Markette.
Market.
Lan.
Kanka Lace'i mi oynayacaksın?
İlk sağ var, ilk sol.
Aynen kanki.
Eder.
Market öldü mü?
Bir market bir C T.
Atladı.
C T olabilir.
İçeride midir?
Spike bende.
Yakın yakın arkada.
Bir düşman kaldı.
elli beş.
Bekle.
Body'm var.
Dönüyor. Çık oradan. <laughs> Orba alayım. Ultim var, pikleyin. Allahu Ekber. Oha yani, oha.
Abla bekle, gözümle çıkalım.
Bok ölmüş.
Spike bende. Bir düşman kaldı.
A W P o A'da. Mide gelmiş olabilir.
Mide geçmiş olabilir. Dikkatli ilerleyin.
Kapıyı kapatsana Ömer Bey gelirken.
Orada.
Ben şey dur şey orba alayım ben, ultim geliyor.
Geç abi beye.
Ömer alana kadar üç gün geçecek.
Başlat. Başlat.
Geldi adam.
Spike yerinde.
Ömer'miş.
Adam mı?
Marketi kapat dediydim ama iyi ki.
Marketi tutuyorum ben.
Tutuyor musun? Tamam, City bende.
Şimdi Ömer'in arkasından gelecek adam.
Öyle kolay kolay ölmem.
Var mı ultim verdim?
Evet. Spike'la gitme ama ya.
Sıkıntı yok.
Ee, elli iki vurdum. Çekti.
Aa bir site bir de şey ee, şurası.
Şşş, tamam.
Neresi? İşaretleyeceğim şurası.
B'ye mi giriyoruz A'ya mı ona göre?
Bekle, e, Ömer şey yapacak Spike onda. Aynen.
Ay, bende yok ki. Sen de atma, ben de atmayayım.
Ay yazdım.
At.
bir iki.
Atma atma dur. Ah be. İleri atacaksın sandım ben, o yüzden öyle dedim.
Short koşuyor.
Bir tane S attım short.
Short girdi.
Şey. Geliyor short'tan.
De var bir tane.
Tamam.
<coughs> seksen vurmuştum ona.
O, otuz beş vurdum dedim sana.
Birimin canı az, çok az.
Geliyor mu?
Giriyorlar ha. Aa,
Hepsi kör. Biri geçti, biri geçti, biri geçti. Arkanda, yanında. Kanka kulağın duymuyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan Brimstone'u gör.
kill almam lazım. Teşekkürler.
Met açıl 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 Met.
Or- yüz yirmi vurdum ya. Öf. Yürü canı az. Mert.
Oyuncağım yok, bomba atacağım. Buradalar. Aldıramam Osman.
Ay sikim ya, şansa bak. Koşuyor. Ya.
Midi tutar mısın?
Orbum var. Ben de
Bir tane yedi jet. Jet bir tane yedi.
Heal var mı?
Var, geliyorum.
Senin için.
Heal ben. Spike.
Spike burada.
Solda solda abla.
Bir düşman kaldı.
Ona yüz vurdum ya. Soldaki oydu ya.
Ne görecekler?
Mert koş, A'daki orbu al. Silah yok mu? Silah yok mu?
Bırakın
Silah
Oğlum silah
çürüsün.
yok mu oğlum?
kal. Bana bulldog düştü ya. Alın şunu. Bulldog isteyen alsın.
Ya Marshall o- onlar da mı şeydi? Niye kimsenin silah yoktu?
Ben aldım. İki tane yerde vandal vardı.
Ben de aldım abi.
Hah, Marshall.
<laughs> Alamayan konuşmasın.
Mes Marshall şeyi vereyim. Bulldog vereyim. Ne verdim lan sana?
Bak gördüm.
seksen vurdum. H S
Mid'de A W P A short geçti bir tane.
Mes, yarın İstanbul'a gidebilirmişiz.
Tamam.
Mes burada mı?
Buradayım oğlum, duymuyor musun?
Sorusu bile sormuyor.
Kaan.
Short geliyor.
Hı.
En son midin durumu neydi? Bak çıkacağım.
Short girdi bir.
Short iki. Allah.
Abla geriden gel, ben de buradan bakayım.
Mid iki. Mid iki. Short bir.
De öldüm.
B'ye koşuyorlar ya.
Ayakta kalan son
Orospu çocuğu. Annem tırın altında kalsın inşallah.
Neredeydi solsa?
Ömer silahın ucu gözüküyor olabilir Kaan.
Sağdaydı beni vurduğunda.
Spike yerleştirildi. Böcek.
Kaan şu timingi ayarla.
Bir düşman kaldı.
Heh.
Körüm var. Körüm var. İki tane körüm var.
Gözlerini kapatalım.
Helal ve sana be.
A P al A P.
Nice job.
C T sağda.
Vurur, vurursan öndesin, ben sana söyleyeyim. Helal.
Bakayım.
Savunucular kazandı.
Ay sikeyim ben böyle işi ya.
Sonra diyorsun ananı sikeyim.